Hava sıcak ama çay içer misin?
Yok, sağ ol. Ben bir şey içmeyeceğim.
Senin bir derdin mi var?
Nasıl söylesem bilmiyorum ki. Benim biraz paraya ihtiyacım var.
Ya dert ettiğin şeye bak. Biz dostuz. Ne kadar lazım?
Biliyordum beni kırmayacağını. Ne kadar verirsen.
Yalnız bende 5000 lira var. Yeterli mi sana?
Çok bile ya. Yarısını versen yeterli.
Al. Burada tam 2,5 lira var. Teşekkür ederim.
Yeterli, sağ ol. Şimdi benim gitmem lazım. Al. Hadi güzelim. Yüzümü kara çıkarma.
Bugün yine şanslı günümdeyim be.
Allah kahretsin, yine kaybettim. Al. Ya ben de seni arıyordum. Ya sende 2,5 daha vardı ya. Onu da bana verir misin? Çok acil ihtiyacım var.
Olur tabii, vereyim ya. Ne demek?
Görüşürüz.
Ben şanslı. Oo, sen de yenilgiye doyamadın.
Arkadaştan borç alıp geldim. Bu sefer kaybettiğimi geri alacağım.
Öyle diyorsun.
Gel.
Hadi görelim bakalım.
Böyle şey görmedim arkadaş. Bu nasıl şans ya?
Sendeki talih kör salih. Ver paraya bakayım. Yine bizim banka kazandı.
Allah kahretsin, her şeyi kaybettim.
Bugün de şansı yokmuş. Yine biz kazandık.
Hep altı altı atıyorsun. Kesin bu işte bir hile var.
Ne hilesi kardeşim?
Baba zar tutuyorsun sen burada.
Hazreti tutuyorum. Sen de tut.
Vereceksin o paralarımı.
Vermezsem ne olur lan?
Onlar benim çoluk çocuğumun rızkı. Hileyle kazandın. Geri ver.
Kaybol lan karşımdan. Yoksa seni delik deşik ederim.
Allah yedirmesin sana.
Başımı belaya sokacak şimdi benim.